Zunnun-i Mısri Hazretlerinden Büyük Ders. Yusuf adında bir kişi vardı. Zunnun-i Mısri Hazretlerinin ismi azamı bildiğini öğrenince Mısır'a gitti. Huzura varınca önceleri iltifat görmedi. Sonra huzura kabul edildi ve Zunnun-i Mısri Hazretlerine bir sene hizmet etti. Bir gün Zunnun-i Mısri Hazretlerine, "Ey üstad, sana bir sene hizmet ettim. Artık hakkımı vermen gerekir. Senin ismi azamı bildiğini söylediler. Onu benden iyi emanet edeceğin bir başka kimse olmayacağını bilirsin" dedi. Zunnun-i Mısri Hazretleri sükût edip adama cevap vermedi. Daha sonra bir tabağa konmuş bir mendile sarılmış bir şey çıkardı. Zunnun-i Mısri Hazretleri adama, "Fustat'ta bulunan falan dostumuzu bilirsin değil mi?" diye sorunca evet dedi. Zunnun Hazretleri ona, işte bunu ona götür dedi. Adam sarılı tabağı aldı, giderken Zunnun-i Mısri gibi bir zat hediye gönderiyor. Acaba nedir, ne kadar kıymetlidir diye düşündü. Merakını yenemeyerek tabağı açtı. İçinden bir fare fırladı ve kaçıp kayboldu. Bu duruma kızarak Zunnun-i Misri'nin yanına geldi. Zunnun-i Mısri Hazretleri adama, biz seni denedik. Sana bir fare emanet ettik. Ona ihanet ettin. Hiç sana ismi azamı güvenip teslim edebilir miyiz diye adama cevap verdi. Rabbim büyüklerin sözlerini ve yolunu hakkıyla takip edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Selam ve dua ile.